Birlikte kuzenimle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar em, kasiyer abiden kasiyerden yük çalacağız diye- dedi az önce. Yani kasiyer gel. seksen canım var. Aha, kasiyer abiler bizi öldürecek. Part bir. Va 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 beni öldüremezsiniz. Oha, hiçbir adam öldürmeden hesaplaşma olduk la. Hayır, ben öldürmedim. Hayır hayır. Kasiyer abiler bizi öldürdü arkadaşlar. Ve yedi kupa geldi. Bak burada biz videosunda merhaba merhaba demiştik. Ne alaka bilmiyoruz. Hatta bir tane arkadaş gelmişti. Sonra da yatakta ona şey yaptık biraz. Arkadaşlar em, şu an ikinci turdayız. İkinci part. Kasiyerden bir şey çalma part iki. Kanka gelsene sen de çal. Aha bir tane bir şey çaldım ben. Kasiyer bir şey çok sinirleniyor. Lan ne yapıyorsun oyna? Heh, bot oynuyor herhalde. Tamam bas. Part dört tane bir şey çaldık şimdi. Bir tane daha çalar mıyız? Çaldık valla. Üç tane kişiyiz. Şu an adam hangi hangi bilmiyor ama artık bilebilir. Şimdi bilmiyor. Tamam. Ya oğlum neyse. Anne git üstüme atla diye. Öldüm. Hiper şarj. Ya yine mi? Neyse arkadaşlar, arkadaşlar videonun part biri bitti. Onun için bye.